أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يريد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يريد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu, femen her kimde tabe tövbe ederse, neden min ba'di sonra zulmihi zulümden ve aslaha düzeltirse, halini düzeltirse, fe inne muhakkak Allah yetubu tevbesini kabul eder, aleyhi onun, inne muhakkak ki Allah gafurun gafurdur, rahimun rahimdir.
Her kim de zulümden sonra tevbe ederse ve düzeltirse, halini düzeltirse muhakkak ki Allah onun tevbesini kabul eder. Muhakkak Allah gafur rahimdir. Elem te'alem, bilmez misin ki enne muhakkak ki Allah'a Allah Allah'tır. Lehu kendisine ait olan mülkü mülkü, samavati göklerin, vel ardi yerin, yuazzibu azap eder men yeşâ'u dilediğine ve yagfiru bağışlar limen yeşâ'u dilediği kimseye. Yeşâ'u dilediği. <clears throat> Vallahu şüphesiz Allah ala kulli şeyin, ala kulli her şeyin şeye kadirun kadirdir. <clears throat> Bilmez misin ki göklerin ve yerin mülkü kendisine ait olan muhakkak ki Allah'tır. Dilediğine azap eder, dilediği kimse için bağışlar. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. Ya eyyüha, ey Resul, peygamber, ey peygamber, la yahzunke, seni mahzun etmesin, seni üzmesin. Ellezine yusari'une koşuşanlar, nerede? Fil küfri, kafirliğe, küfre. Minellezine kalu diyenler, amenna inandık diyenler, bi efvahihim ağızlarıyla, ve lem tu'min inanmayanlardan, kulubuhum fakat yürekleriyle inanmayanlar. Ve minellezine hadu ya ve Yahudilerden semma'une dinleyip dururlar. Lil kezibi yalan söylemek için, semma'une dinlerler, li kavmin kavim için, aharin bir başka. Lem ye'tuke senin yanına gelmemiş olan, yuharrifune yerlerinden değiştirirler, el kelime sözlerin, min ba'di bazısının yerlerini, mevadi'ihi onlar değiştirirler, yerlerinden değiştirirler. De yekulune derler, in utitum size fetva verilirse, hâzâ şu tarzda, fehuzuhu kabul edin, ve in lem tutuhu verilmezse kabul etmekten fahzaru çekinin. Ve men her kim yurid dilerse Allahu Allah'tan fitne. Ve men her kim yurid dilerse Allahu Allah, her kimin Allah dilerse fitnetehu fitnesini, felen temliku sen sahip olamazsın lehu onun için minallahi Allah'tan şeyen hiçbir şeye. Ulaike işte onlar, ulaike işte onlar, ellezine o kimseler ki lem yurid istememiştir Allahu Allah en yutahhire temizlemek kulubehum kalplerini, lehum onların fid dünya dünyada, fid dünya dünyada hizyun bir rezillik, ve lehum onlar için fil ahireti ahirette ise azabun bir azap vardır, azimun çok büyük bir azap vardır.
<clears throat> Evet değerli kardeşlerim. Ey peygamber! Ağızlarıyla inandık diyen, fakat yürekleriyle inanmayanlardan ve Yahudilerden kafirliğe koşuşanlar seni mahzun etmesin. Onlar sözleri yalan söylemek için dinleyip dururlar. Senin yanına gelmemiş olan bir kavim için dinlerler. Onlar sözlerin bazısının yerlerini değiştirirler de size şu tarzda fetva verilirse derler, kabul edin, verilmezse çekinin kabul etmekten ve Allah her kimin fitnesini dilerse sen onun için Allah'tan başka, Allah'tan hiçbir şeye sahip olamazsın. İşte onlar o kimselerdir ki Allah onların kalplerini temizlemek istememiştir. Onlar için dünyada bir rezillik, ahirette ise çok büyük bir azap vardır. Bu ayet-i kerime Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Lübabe'yi Kureyze oğullarına gönderip kendilerine uygulanacak cezanın boğazlarının kesilmesi olduğuna işaret etmesi dolayısıyla Ebu Lübabe hakkında nazil olmuştur. Yine ayet teselli yoluyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hitap etmektedir. Yani ey Muhammed'i, ey Muhammed, yarışırcasına küfre doğru koşan, hızla küfre düşenlerin yaptıklarından etkilenip üzülme. İmanları ağızlarından öteye geçmeyen münafıklar dilleriyle inandık derler. Halbuki kalpleri inkar etmektedir. Yahudiler de yalan ve batıl sözlere aşırı derecede kulak verirler ve alimlerinin Allah'a karşı iftirayı ve kitabında yaptıkları tahrifi hemen kabul ederler. Onlar kibir, aşırı kin ve düşmanlıklarından senin meclisine gelmeyen diğer bir kavmin sözlerini kabulde de aşırı giderler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin meclisine gelmeyenler, Hayber Yahudileri yalan ve batıl sözleri dinleyenler de Kureyze oğullarıdır. Kelimeleri Allah'ın yerleştirdiği yerlerinden kaydırıp uzaklaştırırlar. Yani Allah'ın hükümlerini tahrif ederler, onları başka hükümlerle değiştirirler. <clears throat> Başka hükümlerle değiştirirler. Evet. Semma'une.
Onlar dinleyicidirler. Neyi? Lil kezibi yalanı çokça. Ekkâlûne yiyendirler. Lissuhti haram. Fe in câuke sana gelirlerse fahkum hükmet. Beynehum aralarında ev ya da e'rid yüz çevir. Yüz çevirir anhum onlardan. Ve in eğer tu'rid yüz çevirirsen anhum onlardan felen yedurruke sana zarar veremezler. Şeyen hiçbir şeyle. Ve in şayet hakemte hükmedersen fahkum hükmet beynehum aralarında ne ile? Bil kısti adaletle. İnne muhakkak Allah Allah yuhibbu sever el muksitine adaletli olanları sever. Onlar çokça yalanı çokça dinleyicidirler. Haram yiyenlerdir. Sana gelirlerse aralarında hükmet ya da onlardan yüz çevir. Eğer onlardan yüz çevirirsen sana hiçbir şeyle zarar veremezler. Şayet hükmedersen aralarında adaletle hükmet. Muhakkak ki Allah adaletli olanları sever. Bütün dünyada büyük çaplı rüşvetlerin arkasında hep Yahudi bulunmaktadır. Para karşılığında yalancı şahit tutarlar, olurlar. Yalan haber yayarlar. Para verenin istediği doğrultuda kamuoyu yoklaması yapıverirler. Hakimler ise rüşvet alırlar, mahkumlar ise rüşvet verirler. Hep güçlünün yanında, zayıfın karşısındadırlar. Evet. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.